Düşmedim. Hayır! Dostlarım! Lan gizemli adam! Dostlarım, gizemli adamı gördüm. Adam dostlarım, o adam. Bir şey ismini öğrendim. İsmini yaz, bir şey ismini öğrendim. Dostlarım burada. Yemin ediyorum burada, bakın burada dostlarım burada. Burada. on beş kırk beşlerden bir tanesi. İlk gördüğümüz heykel. Aylar önce bu heykeli görmüştük. Dave on beş kırk beş demiştim. Dostlarım Dave on beş kırk beş. Size söylemiştim Dave olduğunu bunun. Dave on beş kırk beş. Lan bu da baba gibi yamuk konuşuyor. Dostlarım bakın Dave on beş kırk beş. E, yaş adamın tarafında mı yoksa dostlarım benim tarafımda mı? Bakın bu çok önemli şu an. beş. Everyone who against Chris. Dostlarım kimin tarafındasın diye sordum, bana şey dedi bakın. Chris'in Chris'in karşısında kim varsa yani Chris'in karşısında dostlarım. Chris'i Chris'i düşman mı? Bak bak Bobby'ye bak. Bakın normal olmuş. Her şey normal dönmüş Bobby'nin. Niye bana öyle bakıyorlar? Ben bir şey ben bir şey yapmadım. O adamdan sizi kurtardım. Dave yazdı. Gördün mü Bobby? En iyi arkadaşın Earl'ü öldürdü. Hayır. What did you do? Ne yaptın diyor. Dostlarım tuzak kurdular bana, bir dakika. Sizi, seni kandırmayı denedi Bobby. Dostlarım ben anladım şimdi, bakın Dave de onlardır aslında. Evet. Dostlarım Dave de aslında yaşadığımla beraber. Bilmek istemedim. Kevin yazdı. O bizi kurtardı. Sen onu öldürdün. O bizim o bizim ustamızdı, mentörümüzdü diyor. Ulan o sizi kurtarmadı, manyak mısın? O size oyun oynadı, sizin beyninizi yıkamaya çalışıyor. Bana Dave söyledi. Dave, Dave said we should kill him. Dostlarım bana Dave demedi mi onu öldürmeliyiz diye? Bana de elim ayağım titriyor dostlarım, bana Dave demedi mi? Dave demedi mi bana? Bana Dave demedi mi lan? Ne vuruyorsun lan? Dostlarım bana Dave söyledi ya adamı öldürmem gerektiğini. Videosu var, kanıtı var. You are liar, kill him Bobby. O yalancı Bobby, onu öldür yazdı. Hayır. Bobby sakın bunu yapma. Bobby sakın bunu yapma. Sakın yapma, hayır.